Dersimiz yirmi dördüncü sözün üçüncü dalının onuncu aslından devam ediyoruz. Şimdi biri o adamlardan birine de, birisine dese, sen bugün benim için bu işi yapsan, senin bildiğin padişah büyüklüğünü, büyüklüğü kadar sana e, bir haşmetlik, bir büyüklük vereceğim. Yani bir yüzbaşı kadar bir rütbe vereceğim. O söz hakikattır. Çünkü e, padişahın ihtişamından onun dar fikir görüşüne giren ancak bir yüz, bir yüzbaşılık kadar bir büyüklüktür. İşte dünya görüşüyle, dar fikrimizle ahirete yönelik gerçek sevapları o bedevi adam kadar kadar da düşünemiyoruz. Hazreti Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselamın meçhulümüz olan hakiki sevapları ile muvazene, muvazene karşılaştırmak değil. Çünkü teşbih kaidesi, benzetme kuralı bilinmeyeni bilineni kıyas eder. Belki muvazene edip kar-, karşılaştırılan malumumuz olan ve tahminimize gelen sevaplarıyla mümin bir kulunun bir virdine, bir zikrine karşılık meçhulümüz olan hakiki sevabıdır. Hem de deniz yüzüyle katrenin, damlanın göz bebeği güneşin tamamı aksini tutmakta, güneşi yansıtmakla müsavidirler. Fakat fark keyfiyettedir, kıymettedir. Hazreti Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselamın deniz gibi ruhlar, ruh aynalarında yansıyan e, esas sevap bir damla hükmünde mümin bir kulun bir ayetten aldığı aynı özellikteki sevaptır. Esasında sayı çokluğunda birdirler. Keyfiyet ise de-, değerde kabiliyete tabidir. Bazen hem bazen olur ki bir tek kelime, bir tek tesbih öyle bir saadet hazinesini açar ki altmış sene hizmetle o açılmamış. Demek bazı haller oluyor ki bir tek ayet Kur'an kadar fayda verebilir.
Hem ismi azama ulaşan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ayetten elde ettiği feyzi ilahi belki bir peygamberin fe-, feyzinin tamamı kadar olabilir. Veraset-i Ahmediye ile İsmi Azam zilline, gölgesine ulaşan bir mümin kendi kabiliyeti itibariyle sayıca bir nebinin feyzi kadar sevap alıyor denilse gerçeğe aykırı olamaz. Hem de sevap ve fazilet nur alemindendir. O alemden bir alem bir zerreye sığışabilir. Nasıl ki bir zerrecik bir şişede e, semavat yıldızlarıyla beraber görünebilir. Öyle de niyeti halisa ile şeffafiyet peyda eden bir zikirde veya bir ayette semavat gibi nurani sevap ve fazilet yerleşebilir. Netice-i kelam, son, son söz. Ey insafsız ve dikkatsiz ve imanı zayıf, felsefesi kavi, bencil, kibirli adam, şu on esası dikkate al. Sonra sen gerçeğe aykırı ve kesin olarak gerçeğe zıt gördüğün bir rivayeti bahane ederek hadis-i şerife ve dolayısıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mertebe-i ismetine, masumluk mertebesine zarar verecek itiraz parmağını uzatma. Zira evvela o on esasın on dairesi seni inkardan vazgeçirir. Hakiki bir kusur varsa bize aittir derler. Hadise ait olamaz, eğer hakiki değilse senin kötü anlayışına aittir derler. Elhasıl sonuç olarak inkar ve redde gitmek için şu on esası yalanlayıp iptal etmek lazım gelir. Şimdi insafın varsa bu on esası tam bir dikkatle düşündükten sonra o aklın gerçeğe aykırı gördüğü bir hadisin inkarına kalkışma. Ya bir tefsiri, ya bir tevili, ya bir e, tebir, tabiri vardır de ilişme. on birinci esas.
Nasıl Kur'an-ı Hakîm'in manası açık olmayan müteşabihatı var, tevile, yoruma muhtaçtır veyahut tam teslim istiyor. Hadisin de manası açık olmayan Kur'an'ın müteşabihatı gibi müşkülatı, zorlukları vardır. Bazen çok dikkatli bir yoruma, bir tabire muhtaçtır. Geçmiş misallerde, misallerle iktifa edip yet- yetinebilirsiniz. Evet, nasıl ki uyanık olan adam, yatmış olan adamın rüyasını tabir eder. Öyle de bazen uykuda olan bir adam yanında uyanık olan konuşanların sözlerini işitiyor. Fakat kendi uyku alemine tatbik eder bir tarzda mana veriyor, tabir ediyor. Öyle de ey gaflet ve felsefe uykusu içinde uyutulan insafsız adam! Sırrı maza kalbe ve mataga tenamu ayni ve la yenamu kalbi. Göz ne şaştı ne de başka bir şeye baktı. Benim gözüm uyur, kalbim uyumaz. Hükmüne erişen ve hakiki, hüşyar ve uyanık olan zatın gördüğünü sen kendi rüyanda inkar değil tabir et. Evet, uykuda bir adamı bir sinek ısırsa müthiş bir harpte yaralar alır gibi bir uyku gerçeğini bazen kabul eder. Ondan sorulsa hakikaten ben yaralandım, bana top tüfek atıldı diyecek. Yanında oturanlar onun uykusundaki sıkıntılarına gülüyorlar. İşte bu uykulu gaflet görüşüyle fikri felsefe elbette peygamberlik gerçeğine ölçü olamazlar. on ikinci esas. Nübüvvet, peygamberlik görüşü ve tevhid ve iman ve vahdete, Allah'ı birlemeye, ahirete, Allah'a baktığı için hakikatları ona göre görür. Ehli felsefe, felsefecileri, felsefecilerin bakışı çokluğa, sebeplere, tabiata bakar, ona göre görür. Bakış açısı birbirinden çok uzaktır.
Felsefecilerin en büyük bir maksadı hadis, fıkıh, tefsir alimlerinin, itikat alimlerinin gayeleri içinde görünmeyecek bir derecede küçük ve ehemmiyetsizdir. İşte onun içindir ki mevcudatın ayrıntılı esasında ve ince durumlarında fe- felsefeciler çok ileri gitmişler. Fakat gerçek felsefeciler din ve ahiretle ilgili yüksek ilimlerde de, de, ilimlerde de o kadar geridirler ki en basit bir müminden daha geridirler. Bu sırrı anlamayanlar İslam uzman alimlerinin e, hükemalara nispeten filozoflara kıyasla geri zannediyorlar. Halbuki akılları gözlerine inmiş, çoklukta boğulmuş olanların ne haddi var ki e, peygamber varisliği ile yüce yüce kutsi gayelere yetişenlere yetişebilsinler. Hem bir şey iki görüşte bakıldığı vakit iki muhtelif hakikati gösteriyor. İkisi de hakikat olabilir. Fennin hiçbir e, kesin olan gerçeği Kur'an, Kur'an'ın kutsi gerçeklerine ilişemez. Fennin kısa eli onun kusursuz ve yüce eteğine erişemez. Numune olarak bir misal zikrederiz. Mesela küre-i arz felsefeci gözüyle bakılsa hakikati şudur ki güneş etrafında orta derecede bir gezegen gibi hadsiz yıldızlar içinde döner, yıldızlara oranla küçük bir mahluk. Fakat ehli Kur'an nazarıyla bakıldığı vakit on beşinci sözde izah edildiği gibi hakikati şöyledir. Alemin meyvesi olan insan en geniş, en eşsiz, en aciz, en aziz, en zayıf, en latif bir kudret mucizesi olduğundan beşik ve meskeni, meskeni olan zemin, semaya kıyasla maddeten küçüklüğüyle ve hakaretiyle, değersizliğiyle beraber manen ve sanatan bütün kainatın kalbi, merkezi, bütün sanat mucizelerinin meşheri, sergisi, bütün e, isim Es- Esma-i Hüsna'nın yansımalarının görüntü yeri, odak noktası, nihayet faaliyet Rabbaniye'nin toplanma yeri, yansıma yeri, hassiz hallakiyet-i ilahiyenin Allah'ın kendi zatına yaraşan yaratıcılığı, özellikle nebatat ve hayvanların e, çok çok küçük çeşitlerinden e, cömertçe icadın kaynağı, çarşısı ve pek geniş ahiret alemlerdeki sanatların küçük ölçekte numunegahı ve sonsuzluğa ait dokumalarını süratle işleyen tezgahı ve daimi manzaralarının çabuk değişen taklitgahı ve daimi bahçelerinin tohumcuklarına süratle sümbüllenen dar ve muvakkat tarlası ve terbiye yeri olmuştur. İşte arzın bu azamet-i maneviyesinden ve ehemmiyeti sanaviyesindendir ki Kur'an-ı Hakim semavatı kıyasla büyük bir ağacın küçük bir meyvesi hükmünde olan dünyayı bütün semavata karşı küçük kalbi büyük kalbe, kalıba karşılık tutmak gibi denk tutuyor. Onu bir kefede, bütün semavatı bir kefede koyuyor. Tekrar, tekrar, tekrar Rabbü's semavatı vel arz diyor. İşte diğer meselelere buna kıyas et ve anla ki felsefenin ruhsuz, sönük hakikatları Kur'an'ın parlak, ruhlu hakikatlarıyla çatışmaz. Bakış açısı ayrı ayrı olduğu için ayrı ayrı görünür. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.